Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Resle resle çabuk.
Benimkiler ne yapıyorsun oğlum?
17'si var, reslesene lan Sülo.
Abi res.
Ya oğlum Ahmet vallahi mal ya.
Lan salak herifler ya.
Mavi takımda ölen yok.
Kuleye çıkacağım.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Kuleyi vurdum.
Bu ne?
Kulede kulede.
Durma orada Doğukan. Doğukan gel.
Aa kapattım kapat. Doğukan gir bunu. Kafa attım ölmedi ya benden.
Görev tamam. Kazandık.
Girişi var da Tuncay.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bu nasıl bıçakla böyle?
Reste reste.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bekliyor.
Yok oğlum ne resleyeceğim ya.
Mavi takımda ölen yok.
Vurdum Tuncay reste. Girişi vurdum.
Neredesin?
Arka altındayım lan. Sen reste kadar.
Tamam Doğukan dur da ben öleyim. Doğukan dur ben öleyim.
Sen çatış çatış.
Tam kafadan.
Enteresan.
Büyük kurt.
Tamam dur dur Ahmet'e bırak bir tane.
Ben masaya gidiyorum.
Ahmet dur girişe bomba atacağım. Kuleye
Tam kafadan.
Ha vur bir daha basalım bak.
Savaş kurdu.
Res hakkımız için. Küçük tünele gideyim mi ben?
Ha siktir ya, vuramadım rese rese.
Aa gel Doğukan gel Doğukan, res hakkım yok. Doğukan koş res hakkım yok.
Salak, res hakkın yoksa niye bekliyorsun?
Ne bileyim oğlum ben. Ahmet senin res hakkın var, bana bırak.
Benim de yok, benim de yok.
Ahmet'im var, Ahmet çık. Ahmet res hakkımız yok, res hakkımız yok lan mal yok. Lan res hakkımız yok diyorum, vuruyor diyor.
Yan kulede bak adam tünelden bak.
Bende yok oğlum.
Sol altta bekliyor.
Of be vuramadım ya.
Res hakkı yok bende.
Ahmet'te var.
Yok bende.
Ahmet gelsene.
Abi in şuradan. Yürü. Yürü yürü giriş vurdum.
Nerede?
Tünelde.
Son bir dakika.
Kulede kulede.
Nice.
Görev tamam.
I am pro.
Kazandık.
Nice.
Bu team is pro, okay. I am from English pro.
Nice. I am from Hakka.
I'm from.
Ahmet video mu?
Ha.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ama kral olmazsam atmam. Krallığı bırak.
Mecbur açacağız.
Kimsiniz oğlum?
Reste reste reste.
Seni mi kıracağım Doğukan kardeşim hemen.
Beni bekliyor. Vuracağım ben onu tünel kuleden. Tuncay yakın oyna bana. Ölürsen.
Öldürsün inç.
Mavi takımda ölen yok.
Doğukan dur geliyorum.
Dur gelme gelme.
Doğukan gel yan kuleden vuracağım gelsene bir Doğukan.
Oğlum ekran çok garip ya.
Ben resliyor mu?
Hakikaten ha. Selamünaleyküm.
Yeni kalktım, ekran yan duruyor amına.
Resliyor mu? Aa vursana Tuncay.
Doğukan kaçtım gel Doğukan ölme.
Geldim geldim.
Mavi takımda ölen yok.
Böyle ölme geriye.
Herkes rese ya. Gel.
Vurayım ben basalım Ahmet. Çatışma. Çatışma vuracağım ben. Çatışma.
Ahmet resle de ben de kuleden bakıyorum.
Abi reste ya kafa girmiyor lan.
Kuleye değil mi?
Hayır girişe. Abi Allah'ım ya.
Reset. Oğlum ben yan kuleye gidecektim.
Reste. Hızlı gel. Basacağız basacağız.
Tamam tamam ben resle.
Basacağız basacağız. Tünel kulesine çıkacak. Basalım mı? Kulede girişte. Abi ben tünelden girişe bomba atıyorum. Yürü.
Son bir dakika.
Oturdu giriş. Kulede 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 126. Hala kulede. Hala kulede.
Diğeri de kule.
İndi herhalde.
Görev tamam. Kazandık.
Eski kaşar sevgilimi Destursuz Mutluluk klibinde mezdeke yapmıştım. Oh yeah.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
S.
Basabilirler bak direkt ona göre ayık olun.
Bastı.
Ahmet sık Ahmet.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Tam kafadan.
Rahat ol Ahmet, beslerim.
Büyük kurt, ilk kan, tam kafadan, ikili
Helal.
Bizim tünel.
combo.
Savaş kurdu.
Karşılaşma başlıyor.
Ya.
Bizim fare diyorsun Doğukan.
Görev tamam. Kazandık.
Oğlum tünel geçtiğini gördüm de yanlış söyledim.
Panel tara panel.
Abi ne yapıyorsunuz siz?
Tam kafadan, büyük kurt.
Besletme.
Tünelden gelirse söyleyin lan.
Bir farede herhalde.
Karşılaşma başlıyor.
Tam kafadan.
Karşılaşma
Bir kere basmayı
Görev
tamamlanamadı.
deneyelim ya.
Kaybettik.
Bir basalım.
Tüh ya.
Basalım bir kere. Tünele girmeyin de.
Channel timed out.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Basıyoruz mu?
Hı hı.
Bak kuleye hiç bakma. Kuleyle oyalanma.
User joined your channel.
Selamünaleyküm. Kulede. Aleykümselam. Önünüze geliyor, önünüze geliyor. Abi hadi.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Adam basaya geçti görüyor musun şöyle?
Kırmızı takımda ölen yok.
Kulede vardı.
Büyük kurt.
14 canı var.
Rakiplere ölüm.
Kaç!
14 canı var, gel benim esle.
Doğukan sen etsene.
14 canı var. Gel yanıma gel.
Reseceğim ben.
Kule resliyor.
Bası da la hala. Asiktir vuramadım.
İn Doğukan, uğraşma boş ver. Ben buraya bakıyorum Doğukan sen git. Doğukan git sen, Doğukan git git.
Geldi adam, geldi.
User joined your channel.
Evet.
Tam kafadan.
Tamam Tuncay bize gel.
Savaş kurdu.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
İkiniz orada kalın.
Gel.
Burada, burada.
Ha tamam, o da kule kapısı, kule kapısında, kule kapısında, kule kapısında. Ahmet dur çıkma oradan. Sana bak.
Ya 42 42. Helal.
Görev tamam. Kazandık.
Oğlum ben Pedro'yu vuramıyorum lan.
Oğlum onu ben de vuramıyorum ya.
Vallahi Ahmet var ya öyle malca yakaladım ki kafaya sıktım gitmedi.
Oğlum şey Tommy Taner çoğaldı ya, Pedro'yu görmüyor görmüyor şaşırıyor herhalde.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Allah Allah bilmiyorum.
Tabii canım öyle. Bilgili bir abim konuşuyor burada.
Abi vurayım bir daha basalım bak. Beklemeyin vurayım.
Oo bala bak bala ya. Tüh ya. Oğlum bala bala ya.
Tamam.
Bak aslında Doğukan kuleyi vurduğunuz an.
Tam kafadan.
Ha, kuleyi vur Doğukan, kuleye vur, kuleye sık, kuleye sık.
Büyük kurt.
Ahmet sen besle.
Kral öldü.
Ya neredesin Ahmet ya?
Yaşasın yeni kral.
Allah Allah. Ya ne oldu ne oldu?
Bomba at girişe besle ha. Ya da tamam gir.
Salak salak iş yapıyor.
Koştu Pedro girmedi girmedi. Hepsi de. Kapıda iki kişi var. Atlayacak. At.
Abi adam sağ sollu.
Ha o da
Tam kafadan.
Bizi ben ölümü istiyor.
Büyük kurt.
Restleyecek, restliyor kutunun arkasında.
Rakiplere ölüm.
Restlemiyor.
kule kapısı. Kule.
Helal.
Tam kafadan.
Nice, good game, easy.
İki görev tamam. Kazandık.
Kardeş baby oye bitti.